Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Yeni dersimize hoş geldiniz. Yeni dersimizde matematik 3. sınıf toplama işlemleri yapacağız. Ama aynı zamanda hemen devamında çıkartma işlemini de beraberinde yapacağız. Yani bu dersimizde toplama ve çıkartma işlemi yapacağız inşallah. Bu toplama işlemlerini de eldeli ve eldesiz olarak iki aşamada göreceğiz. Burada yaptığım 4 tane alıştırma var. Bunlardan 3 tanesi eldeli, bir tanesi de eldesiz toplama işlemi. Eldesiz kolay. Herhangi bir sayıyla 10 ve katlarıyla uğraşmadan direkt hemen altına yazdığımız toplama işlemleriydi. Eldeli ise şimdi anlatacağım. Beni takip ederseniz toplamları 10 ve üstünde olan çıkan sayıları direkt aşağıya yazamadığım için yan tarafa yazıp birler basamağındaki sayıyı buraya yazıyorum. Örneğin buradan başlayarak, sağ üst taraftan başlayarak 5, 6 daha kaç eder? 5, 6. Bir de şunu da hatırlatalım. Alt alta olan sayıları toplayacağız. Alt alta olan sayıları toplayacağız. 5, 6 daha. Hemen kafamı çalıştırıyorum, zihnimi döndürüyorum. 5, 5 daha 10 eder. Orada da 1 kaldı, 11. Hemen zihinden de toplayabilirim bunu. 11. 11'i buraya yazamadığım için 10 ve üstünde olduğundan dolayı 11'i yan tarafa yazıp 1'i alıyorum. Birler basamağındaki sayıyı alıp yan tarafa alta koyuyorum. Burada elde kaç kaldı? Elde 1 kaldı. İşte biz buraya elde diyoruz. Buraya elde dediğimiz için eldeli toplama işlemi oluyor. Elde 1 var. Devam ediyorum toplamaya. Hemen 3'ü tüttürdüm. 3 ile 3'ü topluyorum. 3, 3 daha 6 eder. 1 de elde var. Kaç etti? 7. Evet. Devam ediyorum. 4, 4, 2 daha 6. Doğru. İşte sonuç bu. Ve eldeye sayı yazdığım için de eldeli toplama işlemi oluyor. Devam ediyorum. Şimdi diğer işleme geçeyim. Yine 5'i tüttürdüm. 5 ile 9'u toplayalım. 5, 9 daha. Hemen 9'u 10'a tamamladım. 1 oradan gitti. 10. 4 kaldı orada. 10, 14. Hemen zihinden topluyoruz. Artık çok daha basit oluyor. 14. 14, 10 ve üstü olduğu için ne yaptım? Yan tarafa eldeye yazdım. Burası neydi? Elde, evet. 14'ün 4'ünü aldım, koydum ve elde kaç kaldı? 1 kaldı. Doğru. Şimdi buraya geçiyorum. 4, 4 daha 8. 1 de elde kalmıştı. Onu da aldım ve toplam 9.
Evet, böylelikle burası da tamam. Hemen yan tarafa geçtim. 6, 2 daha. 6'nın üstüne 2 ekle 7, 8. O da 894 sayısını da bulmuş olduk. Hemen bir sonrakine geçelim. Daha iyi anlayalım diye. 5'i tutturdum. 5, 9 daha. 5, 9 daha. 9'u hemen 10'a tamamladım. 10. 4 de orada kaldı. 14 değil mi? Hemen zihinden topladım. 14. 14'ün kaçını alacağız? 4'ünü. 4'ünü aldım ve yazdım. Ne var elde? 1 kaldı. Doğru. Elde 1 var. Devam ediyorum. 4, 4 daha kaç eder? 8. 1 de elde 9. Hemen yan tarafa geçiyorum. 7, 2 daha 7, 8, 9. Sayılarımız birbirine yakın sayılarda topladığımız 249'da 745'i ve 645'i topladık. Biraz daha iyi anlayalım diye. Yani anlaşıldı değil mi? Mantığı otursun diye. Ve 3'ü neydi? 1, 2 ve 3'ü eldeli toplamaydı. İşte geldik şimdi eldesiz toplama. Eldesiz ne demek? Hiç eldeye başvurmayacağız. Eldeye herhangi bir sayı yazmayacağız. Çünkü topladığımız sayıların toplamı 10 ve üstü olmayacak. Geçelim, yapalım. 3, 4 daha. 3, 4 daha. 4, 5, 6, 7. Değil mi? 3 tane de eklersem 7 eder. 4, 4 daha. Zaten biliyorsunuz. 4, 5, 6, 7, 8. 8 eder. Hiç yan tarafa gittim mi? Yok. Çünkü hepsi 10 ve 10'un altında. 9 ve altındaki sayılar. Şu ana kadar 9 çıkmadı ama 8. 8 ve 8'in altı çıktı. Hemen yan tarafa geldim. 6, 2 daha 7, 8. Evet, sonuç 887. Böylelikle gördüğünüz gibi herhangi bir eldeye başvurmadım. Eldeye başvurmadığım için de bunun adı eldeli, eldesiz toplama. Bunlar ise eldeli toplama. Şimdi çıkartma işlemine geçelim inşallah. Evet kardeşlerim, şimdi dersimizin ikinci kısmında çıkartma işlemi, 3. sınıf çıkartma işlemine devam ediyoruz. Bu çıkartma işlemlerinde iki tanesini ondalık bozmasız, iki tanesini de ondalık bozmalı. Yani komşuya gidip komşudan bir onluk alma usulüyle yapacağız. Allah nasip ederse. Takip ederseniz daha kolay ve anlaşılır olacağını düşünüyorum. Yine sağ üst taraftan başlıyoruz. 7'den 4'ü çıkartıyorum. Hemen 7'den 4'ü çıkartalım. 1, 2, 3, 4. Kaç kaldı? 3. Doğru. Hemen altına yazıyorum 3. 5. 5'ten 3'ü çıkartıyorum. 1, 2, 3. Kaç kaldı? 2. Evet.
Devam ediyorum. 6'dan 5'i çıkartacağım. Çok basit. 5 giderse kaç kalır geriye? 1 kalır. Böylelikle gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde sorun yaşamadan, komşuya gitmeden direkt çıkartma işlemini yapabildim. Şu ikisi biraz daha farklı olacak. Bunlara daha özenle dikkat edin diyeceğim. Şimdi şunu yapıyorum. 4'ten 3'ü çıkartalım. 4, 3'ü çıkart. 1, 2, 3. Kaç kaldı? 1 kaldı. Doğru. Hemen yazdım. 5. 5'ten 4'ü çıkartalım. 5, 1, 2, 3, 4. Kaç kaldı? 1 kaldı. Doğru. 7'den şöyle göstereyim. 7'den kaçı çıkartacağız? 2'yi. Hemen 1, 2. Kaç kaldı? 5 kaldı. Evet. Doğru cevabımız 511 şeklinde olacak. Bu şekilde eldesiz çıkartma işlemini yapmış olduk. Bir de onluk bozmalı, pardon eldesiz dedim, onluk bozmadan yaptık çıkartma işlemini. Şimdi şu ikisinde de onluk bozarak, yani komşuya gidip komşudan yardımlaşarak çıkartma işlemlerini yapacağız. Çünkü çıkartmada bir kuralımız vardı. Neydi? Büyük sayıdan küçük sayı çıkar. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. Örneklendirme olarak söylüyorum. Hemen evde de size yapın. Diyelim ki 5 tane topunuz var elinizde. Ama sizden biri dedi ki bana 7 tane top ver. Verebilir misiniz? 5 topun içinden 7 tane verme imkanınız var mı? Mümkün değil, değil mi? Çünkü zaten mevcutta olan sayınız, mevcutta olan topunuz 5 tane. 5'in üstünde istenirse bunu çıkartmanız, yani onu vermeniz mümkün olmadığı için de küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. Peki ne yapacağız hocam diyebilirsiniz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz ise o zaman komşunuz var. Komşuya gideceğiz. Ne demek istiyorum? Hemen yapalım. 6'dan 8 çıkar mı? Bakın işte karşımıza çıktı. 6'dan 8 çıkmaz. Çünkü 6 daha küçük, 8 daha büyük bir sayı. O zaman ne yapmam lazım? Hemen diyeceğim ki komşuya geldim. Dedim ki komşu komşu sende zaten 9 tane var. Bir tanesini bana versen olmaz mı? O da tabii ki ya, yardımlaşmayı sevdiğinden dolayı verelim diyor. Ben de 8 kalabilir diyor. Burası 8 kaldı mı? Bir taneyi buraya verdi. Burası 17 oldu. 16 oldu. Bir taneyi buraya verince onluğunu, bir onluğunu oraya verince burası 16 oldu. Peki 16'dan bu sefer ne yapacağız? 8 çıkar mı? Artık çıkar çünkü artık 16 8'den büyük bir sayı oldu. 16'dan 8 çıktı mı? Hemen 6 kenardaydı. 30 sildim. Üzerine 2 daha sayıyorum. 7, 8. Kaç kaldı? 8. O zaman 16'dan 8 çıkınca Kaç kalırmış? 8 kalır. Evet. Peki yan tarafa geçtik. Burada kaç kalmıştı? 9'dan mı çıkartacağız? Hayır. Burada zaten ne kalmıştı? 8. 8'den 6 çıkarsa hemen bakalım. 8'den 6 çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kaç kaldı? 2. Doğru. Tebrik ederim. Doğru. 2 kaldı. Peki son 4'ten 2'yi çıkartalım. 4'ten 1, 2. Kaç kaldı? 2. Sonuç 228. Böylelikle bunu anlamış oldunuz inşallah. Şimdi pekiştirelim bu konuyu. Bir sayımız daha var şimdi. Aynı şekilde komşuya gitmeli. 3'ten 7 çıkar mı? Yine çıkmaz değil mi? Çünkü 3 küçük, 7 büyük. O zaman ne yapacağız? Burada yaptığımız gibi hemen komşuya geleceğiz. Diyeceğiz ki komşu sende 4 var. O 4'ün bir tanesini bize versen, hani bir onluk bize versen biz de bu işlemi yapabilsek. O da tabii diyecek. Hemen veriyor bize. Burada kaç kalıyor o verince ona? 3 kalıyor. Hemen buna verdiği 10. Burası da kaç oldu? 13. 3 de 13 oldu. Tamam. 13'ten 7 çıkarsam hemen bakıyorum. 10, 3. Yan tarafta da 3 var. 10, 3'ü sildim. 4, 5, 6, 7. Kaç kaldı? 6 değil mi? Evet. 6 kaldı. Gördüğünüz gibi 13'ten 7 çıkınca 6 kaldı. Hemen devam ediyorum. Yan tarafta geçtim. 3. 3'ten 2 çıkarsa 1. Doğru. 1 kalır. Çok güzel olmadı. Niye böyle kötü yaptım biri? Tamam. 1. Sonra yan tarafa geçtik. 5. 5'ten 2 çıkarsa 1, 2. Kaç kalır? 3. İşte gördüğünüz üzere 316. Böylelikle çıkartma işleminin de sonuna gelmiş olduk. Birazdan inşallah tahtaya sizin için toplama ve çıkartma ile alakalı ödevleri yazacağım. Onları da defterinize yazıp çözmenizi rica ediyorum. Evet kardeşlerim, şimdi tahtaya üst tarafta toplamaları yazdım. Ödev olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Alt tarafta da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de çıkartma işlemlerini yazdım. Toplamalar, eldeli toplama ve eldesiz toplama şeklinde. Çıkartmalarda bazıları onluk bozma, bazıları da direkt onluk bozmasız çıkartma işlemleri olarak yazdım. İnşallah dersimiz bu kadar. Allah nasip ederse bir başka dersimizde görüşmek üzere. Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.